Tayfa süper bir maceraya hazır. Ama bütün şehir çöp dolu.
Kahramanlar yok. Yolumdan çekilin.
İnanmıyorum.
Yine bu yaramaz gelincikler iş başında. Bütün gün şehir kurallarını yıktılar. Kaykay alanı dışında kaykay yapıyor haylazlar. Kimseye bir şey olmadı. Ama sürekli etrafı dağıtıyorlar.
Bir grup kahraman için süper görev gibi görünüyor.
Biz gelinciklerin kahramanlar şehrini dağıtmasını engelleriz.
Evet, hadi gidelim.
Ama bu dağınıklık ne olacak?
Kural yok.
Evet, istediğimiz yerde kayabiliriz bir kere.
Burada kaykay yapmamalısınız gelincikler.
Olamaz. Şimdi sokak daha da fazla dağıldı.
Hey, durun gelincikler! Kaykay yolu dışında kaykay yapamazsınız.
Bakın çocuklar, ters bile kayıyorum.
Mickey, sen iyi misin? Aa, ben iyiyim.
Biliyoruz Mickey.
<laughs> Sağ ol Bay Pantolon.
Hadi çocuklar, gelincikler bu taraftan gitti. Durun gelincikler.
Hey!
Gelincikleri durdurduk.
Müthiş şahane beşli günü kurtardı.
Artı bir.
Aa, olamaz. Çok kötü kokuyor.
Evet.
Ve ortalığı çok dağıttık.
Evet.
Siz şehri daha da dağıtmadan sizi durdurmamız çok iyi oldu.
Ha?
Bütün çöpler dağıldı ve şehrin dört bir yanına saçıldı. Çok dağınık. Bunları kim temizleyecek?
Biz temizleyeceğiz.
İşte geldiler temizlik görevlileri. Kahramanlarımız.
Ha? Kahramanlar mı?
Ama kahramanlar biziz. Gelinciklerin şehri dağıtmasını engelledik.
Dağınıklığı toplamaya geldiğiniz için sağ olun. Çöp toplama işinin dışında.
Tabii ki. Kusura bakmayın, çöp günü programında biraz geride kaldık.
Sabrınız için teşekkür ederim. Diğer dağınıklıkları toplarken çok zaman harcadık.
Aa, olamaz. Etrafı çok dağıtmışız.
Şuna bakın. Bütün bunları gelincikleri yakalamaya çalışırken yapmışız.
Hemen özür dileyelim ve temizliğe yardım edelim. Hadi gelin.
Ah, kaymanın etrafı bu kadar dağıtacağını kim bilebilirdi?
Belki de kahramanlar bu yüzden Kaykay Parkı'nda kalmamızı söylemişti.
Çok özür dileriz.
Evet, biz de özür diliyoruz.
Özür dileriz.
Arkamızı bu kadar dağıtmamalıydık.
Evet, bütün temizlik işini size bırakmamız hiç doğru olmadı. En azından yardım edelim.
Oo, vay canına.
Bu harika olur.
Harika, hadi başlayalım.
Bazen bir şeylerin kirlenmesini engelleyemeyiz. Ancak temizlemesine yardımcı olmak bizim sorumluluğumuzdur. Eğer hepimiz kendi çöpümüzle ilgilenir ve arkamızı temizlersek, şehir daha güzel ve temiz bir yer olacaktır. Şehri temiz tutmak gerçek kahramanların işidir.